Kaan şehirde hayatını kurmaya çalışırken, Ela köyde sessiz bir bekleyişle günlerini geçiriyordu. Her sabah, gün doğumunu izlerken içinden geçen tek dilek, Kaan'dan bir haber almaktı. Fakat o haber hiçbir zaman gelmedi. Ela, köyün dar yollarında dolaşırken geçmişteki anıları zihninde bir film şeridi gibi canlanıyordu. Kaan ile birlikte geçirdikleri sade ama huzur dolu günler, artık ona acı bir özlem olarak geri dönüyordu. Köydeki herkes Ela'nın sessizliğini fark etmişti. Eskiden neşeli kahkahalarıyla yankılanan sokaklar, şimdi Ela'nın sessiz adımlarıyla doluydu. Onu teselli etmeye çalışan komşuları, Kaan geri dönecektir, diye umut vermeye çalışıyordu. Ama Ela'nın içinde büyüyen sessizlik, bu sözleri duymaz olmuştu. Ela, her gece yıldızlara bakıyor, Kaan'ın da aynı yıldızları gördüğünü düşünerek biraz olsun teselli buluyordu. Ama geçen her gün, Ela'nın yüreğindeki umut ışığını biraz daha söndürüyordu. Bir gün, Ela'nın sabrını kıran bir rüzgar esti. Kaan'ın mektuplarının ulaşıp ulaşmadığını, neden haber alamadığını sorgulayan bir mektup yazmaya karar verdi. Kendi duygularını ve özlemini kaleme dökerken, içindeki umut kıvılcımlarını tekrar hissetti. Ama o mektubu köy postanesine bıraktığında, mektubun ulaşacağından ya da bir karşılık geleceğinden emin olamıyordu. Ela, kendini sürekli bir belirsizliğin içinde hissediyordu. Sanki bir yolculuğa çıkmış ama varış noktasını asla görememiş gibiydi.